Geride bıraktığımız gün Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümüydü. Hatırlayacaksınız, Başkan Recep Tayyip Erdoğan da Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümüyle ilgili bir e, paylaşımda bulundu sosyal medya hesabından. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümünde Kıbrıs halkının Barış ve Özgürlük Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. Kurtuluş mücadelesinde canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle, gazilerimizi şükran ve saygıyla yad ediyorum dedi Başkan Erdoğan yapmış olduğu paylaşımda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tabii ki Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümü nedeniyle organizasyonlar yapıldı, törenler vardı. O törenlerde de hem önemli açıklamalar hem de dünyaya çarpıcı mesajlar verildi.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden tam kırk altı yıl geçti. Kıbrıslı Türkler, Barış ve Özgürlük Bayramı'nın kırk altıncı yıl dönümünü Lefkoşa'da düzenlenen törenlerle kutladı.
Mutlu Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde coşkuyla kutlandı. Ülkenin her bir köşesi Türk ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklarıyla süslendi. Sabah saat sekiz buçukta başlayan törenler saat dokuz buçukta başkent Lefkoşa'da resmi geçit töreniyle devam etti ve gün içerisinde ülkenin belirli noktalarında yine tören ve etkinlikler düzenlendi.
Tören, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın Atatürk anıtına çelenk bırakmasıyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Akıncı, anıt özel defterini imzaladı.
Her sene olduğu gibi bu senede Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yalnız bırakmadı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay adaya geldi, törenlere katıldı ve yaptığı konuşmada yine önemli mesajlar verdi. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Kıbrıs Türk halkının yanında olacağız dedi.
Değerli Kıbrıs Türk'ü kardeşlerim, Kıbrıs Barış Harekatı ruhu Üstad Necip Fazıl'ın şu mısralarında hayat buluyor. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkamız bizim.